Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüzümü göstermiyorum. Neyse, bugün sizlerle birlikte ben masamı düzenledim. Bu sabah şimdi size masamda ne var çekeceğim. Ama ilk şu televizyonu bir kısalım. Tamam. Gelin arkadaşlar, şimdi hazır mısınız? Böyle. Durun ama ilk şey açsam tam ışık oluyor. Evet, daha ışık oluyor. Gelin. Şimdi şöyle böyle manzara oluyor. Neyse, şimdi oturayım bir. Oturarak daha düzgün çekebilirim. Şimdi burada bir tane böyle kalem kutusu, pardon, çöp atma şey var, mor. Böyle atıyorsunuz. Sonra dur, ben size aslında bir yere koyayım da şöyle koyayım. Şöyle koyayım. Hatta durun. Ay, iyice kapattım önünüzü sizinle. Allah Allah, bu da durmuyor ki. Çöp kutusunun içinde şu anlık hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani koyduğum şey. Bir dakika canlarım. Sonunda koyduk arkadaşlar. Şöyle. Şöyle dursun. Şöyle dursun. Şimdi burada benim keçeli kalemlerim var. Hatta açayım sizin için. Bunlar boya bu arada. Şimdiden şöyle var. Ben şunları bir koyayım arkadaşlar. Hatta durun. Siz de görün. Bu çok saçma bir şey. Neden böyle bir şey çekiyorum onu da bilmiyorum aslında. Durun. Tamam. Şimdi şöyle bir tane bir şey var. Böyle bir dosya. Bu dosyaların içinde benim yaptığım kara kalem çizimleri var. Onu ayrı bir şekilde size birazdan göstereceğim. Bu burada ayrı bir şekilde göstereceğim. Burada eski ben 4. sınıfa gidiyorum. Burada da 3. sınıf turba şeyler var. Çünkü ben şu an 3. sınıf şeyleri işlemiyorum da yani aklımda kalsın diye böyle turba şey var işte. Bu arada okuldan gelen bir şey değil, biz aldık böyle. Kaç tane daha var bundan. Şöyle oy.
Arkadaşlar. Şöyle Peygamber Efendimiz'i anlatıyor Nasrettin Hoca var. Bu kitap bayağı bir uzun kitap ama gerçekten harika bir kitap. Ve Peygamber Efendimiz'i anlatıyor gibi değil. Normal anlatıyor işte ve bayağı güzel. Şimdi şu tarafa geçelim. Burayı bitirdik. Bura asıl olaylar. Şöyle bir tane şey var arkadaşlar. Bunu bana arkadaşım verdi. Böyle kullanırsın diye. Ben de şöyle şeyler koydum işte içine. Böyle açılıyor. Kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. Böyle. Şimdi buraya gelelim. Burada bir tane şey var. Böyle istediğin renkleri arkadaşlar. Şöyle şey. Bunu mesela buraya alta çekiyoruz. Ucu mavi oldu. Böyle şeyler var. Ay şimdi ne yapıyorum? Tamam. Burada böyle çok göstermeyeceğim. Yedek kalemlerim var. Buraya arkadaşlar ödev için geliyorum. Mesela okuldan geliyorum. Ödev yapmak için yedek kalemlerimi yapıyorum. Okul kalemlerimi yapmıyorum. Şöyle iki tane böyle uçlu kalem var. Uçlu mu ne bu bilmiyorum da. Tükenmez tükenmez. Şöyle bir tane uçlu kalemim var. Yine okuldan gelmek için şeyime koymadım. Kalem kutumu da tanıtırım size arkadaşlar. Ama o shorts'a tanıtırım. Böyle bir tane bana hediye şeyim var. Hediye verdi üst katı komşu. Şimdi şurada yine işte şeyler var. Yine kurşunlar. Şöyle. Bunlar yine dediğim gibi yedek. Ya bu da bir dursun ha. Tamam, burada bir tane daha şundan var. Burada keçeli kalem var yine. Buradaki yedek. Burada bir tane daha yedek keçeli kalem var yine. Burada makas var. Evet. Bunu bu şekilde koyuyoruz. Bence gayet düzenliyim. Şimdi buraya geçelim arkadaşlar. Burada benim şeyim var. Böyle çalışmak için ben burada birkaç saat çalışmak için giriyorum. 2 saat falan çalışıyorum burada ben şu türlü şeyler ödevler bittikten sonra. Böyle bir tane o yüzden bakım malzemelerim var bunun içinde. Göstereyim size. Böyle bir tane el kremi var. Bu papatyalı kokan el kremi. Böyle Bu böyle cildinizi parlatan el ve yüze de sürülecek böyle bir krem. Bu çok güzel bir krem. Ondan sonra şöyle iki tane şeyim var. Bu lip balm mı denir ne denir bilmiyorum ama bu şey dudağınızı çatlatmamak için böyle Barbie'li göstereyim hatta size. Şöyle. Bu da şu da nar gibi mesela onun gibi kırmızı kırmızı veriyor ama bir yandan da çatlatmasın diye yapıyor. Bu da böyle bir şey. Bu arada bayağı bir kırmızılık veriyor dudağınıza. O yüzden çok kullanmadığım bir şey. Böyle de bir tane toka var. Öyle arkadaşlar. Ben şunları bir sığdırayım da. Çünkü bunları sığdırmak benim için birazcık zor gerçekten. Tamam, şimdi şunu koyalım işte şuraya. Ben birkaç parçanıyla. Şöyle arkadaşlar şöyle duruyor. Ondan da bir şey olmaz gibi düşünüyorum. O da böyle bir tane depremden kalma şey için düdük. Böyle düdük. Yani bunun neresine bakacağımız öyle işte çağırmak için, su içmek için falan. Buraya ben bir tane şey alacağım bu arada arkadaşlar. Oradan da göstereceğim. Şurada dursun. Böyle eski böyle solar kalsın diye tatlış minnoş bir tane uca kalem ucuna takılmak için, kurşun kalemin ucuna takılmak için şöyle bir şey. Ben bunu da çok seviyorum. Şöyle. Bunlar da jumbo keçeli kalemler arkadaşlar. Şimdi göstereyim hatta size. İşte bu şekilde bir tane kaybolmuş. Böyle. Bu kadar da arkadaşlar. Ben bir de size şey gösterecektim değil mi? Durun, buraları bir düzenleyeyim. Ben birkaç parçanıyla sarhoş olmuşum. Ya bu da durmuyor he. Valla sinirlerim bozuldu. Şöyle dursun bu da. Şimdi size asıl vereceğim. Bunu gerçekten ben yaptım ama bazılarını da ilk şeyden bakarak yaptım. Böyle bir tane şey yapmışım ilk.
İlk başta birazcık kötü olmuş. Böyle mavi bir şey yapmışım. Böyle. Şöyle göstereyim size. Allah. Göstereyim. Şöyle bir şey yapmışım. Bunlar da tahta kalemiyle yaptıklarım. Bunlar kara kalem arkadaşlar. Bunlar da tahta kalem. Tahta kalemleri başka bir dosyaya koyacağım. Onlar şu an şöyle bir tane bir şey yaptım ben. Sonra şöyle bir tane kız yaptım. Şöyle bir tane. Bu çok çirkin oldu, evet. Çok çirkin oldu. Böyle bir tane kalpli kız. Bak bu bence çok güzel oldu <laughs> böyle. Gözlerini zor yaptım bu arada böyle. Bu da böyle bir kız. Şöyle burada da göz yaptım arkadaşlar. Ondan sonra burada tatlış minnoş bir yarım aldı. Sonra burada böyle korkmuş maskeli bir kız. Burada kelebeği öpen bir kız. Burada kapalı bir kız, yapabildiğim kadar. Kapalıyı zor yapıyorum. Zor çünkü. Şöyle bir tane şey yaptım. Kız yaptım şemsiyeli. Burada babam köydeydi arkadaşlar. O yüzden böyle baba yaptım. <sighs> Elle. Burada mantar mı denir ne denir bunu yaptım. Burada böyle pasta yapmıştım. Böyle boyalı kalmış işte. Ondan sonra burada böyle bir şey, bal arısı mı gibi bir şey yiyor. Benim canım babam yazıyor burada da. Yine köy için. Gerçekten çok köyün, çünkü köyde çok kalıyor. Bu çok çirkin oldu. Bunu geçiyoruz. Böyle de bir tane tatlış minnoş bir bardağa sığınmış civciv var. Burada tatlış bir kedi var. Kalp yapan. Burada kahve içen bir kız. Buradaki de böyle sadece maskeli bir kız. Burada ağlayan bir kız. Burada dondurması yarım olan bir şey. Burada ben kuzenimle erkek kuzenimle ikimiz de çok güzel bir kalem boyaması yaptığımız için puan verdik. Bana 10 vermiş kuzenim. Ben de onun yaptıklarına 10 verdim. Neyse, böyle bir at yaptım. Ay, çok gittim. Burada bana 9 vermiş. Neden verdiyse. Neyse, şöyle bir tane kız yaptım. Burada bana 10 vermiş. Burada bir tane kız yaptım. Ay. Canım babam. Canım babam yine aynı. Pikachu dondurma yapmışım burada. <laughs> Şöyle bir limon yaptım. Oh, ferah ferah dondurma yaptım. Herhalde burada yazdaydık arkadaşlar. Çünkü dondurma limonata diye gidiyoruz. Böyle güzel bir kız yaptım. Böyle tatlı bir kız yaptım. Birazcık gıcık gibi gözüküyor kız.
Böyle kız yaptım. Sonra böyle BCK'li bir kız yaptım. Sonra böyle bir tane kız var. Sonra böyle BTS'li bir kız var. Bunu çok güzel yapmışım arkadaşlar. Bakın. Buna ben bu arada çok zorlandım. Nasıl yaptırıyorum aklım almıyor yine. BTS'li yine bir tane kız var. Burada yine bir tane kız var. Kapalı. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bakın dası yok. Şimdi şeyleri göstereyim size. Tahta kalemiyle yaptıklarım. Bir tane burada şey neydi bunun adı? Bir tane yiyecek yaptım işte. Tatlış bir çilek. Kahve. Nutella yapmışım çok. Şöyle dondurma yapmışım. Allah'ım ne dondurma ya. Ve bir tane de şey yapmışım. Tatlış minnoş civciv kuş yapmışım. Evet, bu kadar bunlarda. Gerçekten ben çok beğendim yaptıklarımı açıkçası. Ben eski zamanlardan beri saklıyorum. Neyse, videomuz bu kadar. Görüşürüz.